Oo. Günaydın, günaydın, günaydın arkadaşlar.
Ve bugün de vlog çekeceğiz.
Vlog mu, vlog mu?
Vlog.
Vlog işte. Tamam, bu kadar net olsun. Vlog değil, vlog. Evet arkadaşlar, vlogun devamında çok yapacak bir şeyimiz yok. Bugün evdeyiz. Akşam bir basket maçım var.
Evet.
O yüzden biz de ev turu yapmaya <laughs> karar verdik.
Evet.
O yüzden şimdi benim odamla başlayalım bence.
Evet.
İlk bir kapıdan girelim. Şöyle.
Şey, şey.
Kapıdan girerken böyle bir yazı bizi karşılıyor.
Yanımızda dolap.
Yanımızda benim günlük eşyalarımın olduğu bir dolap var. Çıkmadan önce giydiğim aksesuarlar, parfümler, kremler, gözlük vesaire var. Burada ise daha çok böyle ne derler vesaire şeyler.
Kapının arkasında da.
Kapının arkasında montlarım asılı.
Burada tripod.
Bir de bornozum var. Şöyle buraları da hemen göstereyim. Çantalar, defterler falan.
Onun içinde böyle masa tenisleri var böyle.
Orada bütün ıvır zıvır orada. Burada bir tablomuz var. Gayet güzel.
Buraya da abim gitmişti e, okul gezisine.
London. Evet. Burada tripodumuz var. Burada biz varız. <laughs> Burada eşyalarım var arkadaşlar.
Olmadı.
<laughs> Burada bir yazımız var. Bugün bana muhteşem bir şey olacak. Burada da yine buraları çok göstermeye gerek yok. Burada ismini bilmiyorum ama şey var. Bundan var. Bunu ben gece yatmadan önce genellikle yarın giyeceğim eşyaları hazırlıyorum. O yüzden onu orada kullanıyorum. Basket topum orada. Koskocaman bir yatağımız var. <laughs>
Bir de bu dolap da var böyle kıyafetleri.
Evet. Şimdi oradan sonra masamıza geliyoruz. Masamın yukarısında şapkalar, kulaklıklar falan var. Burada kullandığım vitaminler var.
Bir de şurada doğum günü hediyesi teyze.
Evet, bir Şubat doğum günüm arkadaşlar. Annem almış, Allah razı olsun. <laughs> Burada kitaplar var, şu an güncel okuduğum ve her gün yazdığım defterim var. Masa lambam.
Şap.
Mumlarımız. Burada Almanca için öğrendiğim kelimeler falan var. Şöyle göstereyim.
Şurada bütün stickerları var.
Burada da önemli faturalar ve bir sürü sticker var. Gördüğünüz gibi stickerları falan yapıştırıyorum. <clears throat>
Oo.
Burada laptopum var. Mouse'um. Bunda kitap okurken ya da ders çalışırken rahat oluyor. Böyle koyuyorum. Bu gördüğünüz şey de arkadaşlar, buraya saatimi takıyorum.
Bu.
Bu saati takıyorum, şarj oluyor. Buraya telefon takıyorum. Güzel oluyor.
Şurada kartları var.
Burada kartlarım ve postitler var. Burada yine dediğim gibi günlük kullandığım vitaminler var. Burada kablolar, powerbank falan fiso var. Burada kitaplarımız, okul için defterlerimiz var. Burada kablolar ve çöp tenekesi var. Burada bir Yiğit var.
Burada çikolata var.
Burada da çikolatalar, hesap makinesi okul için.
Bana bir tane benim sevdiğim var.
Al sevdiğim varsa. Evet arkadaşlar, çok da bir şey yok açıkçası ama ben odamı seviyorum. Onun dışında burada spor çantam ve kablolarımız var. Burada böyle bir şeyimiz var. Burayı da ya ders çalışırken kullanıyorum ya da böyle günlük yapacağım şeyleri yazıyorum. Burada zinciri kırma olayı var. Eğer bilmiyorsanız YouTube'dan aratabilirsiniz. Bence güzel bir şey.
Bunu yapın kesin. <laughs>
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet Yiğit, benden bu kadar. Burada da balkonumuz var. Balkon manzarasını gösterelim.
Fanta var. <laughs> Dolap.
Fanta.
Bir de bir şeyde kar yağmıştı. O yüzden azıcık bir karlar falan var.
Gel Yiğit, o zaman mutfağa mı geçelim, senin odaya mı geçelim?
Öncelikle benim odama geçelim.
Yürü evlat. Şimdi Yiğit'in odası.
Bilmiyorum. E burada bir tane şey var. Açınca direkt burada yat.
Hayret, odanı toplamışsın Yiğit.
Yarısını annem soktu. Burada burada yatak var. Annem burayı koydu çiçekleri. Bu neden burada ama anlamıyorum. Şöyle sıkı fazla şey yapayım. Burada kartım var. Kahve. Yatağın altında da şu tarafta böyle çok fazla kullanmadığım şeyler var. Burada boş. <laughs> Şurada bir şeyler var ama. Burada ise böyle çarşaflar falan. Bu şu an bir yoga şey kısmı.
Tablonu da gösterelim. Peki Yiğit, odanda en sevdiğin şey ne?
Sen fırlatırım bunu. <laughs> Daha bitmedi ki. Burada tattan var.
Hiç kullanmadığın
Bunu <laughs> artık kullanıyorum. Burada valizler var. Şurada da burada kör şey var. Almanya'da olan ne?
dünyanın en kötü tablosu. Ve Yiğit çok beğenmiş.
Şurada çok değil. Şurada patenli poşet.
İyi de öyle her şeyi açıklamana gerek yok oğlum.
Zaten burada bütün kıyafetleri de yorganlar var. Burada kitaplar ve okulda yaptığım şeyler var. Şurada da böyle donlu çoraplar falan mayolarım var. Burada montlarım var. Yukarıda çantalarımı, şeylerimi ve yorganlarımı zaten.
Burada daha iyi.
Evet.
Senin bence ışığın güzel. Bir önceki videoda da göstermiştik her şeyi ama. Disco gibi yani.
Bekle şöyle yapayım.
Yavaşla. Bir buraya gel.
Nedir?
Buraya. <laughs> Canım vurmak istedi. O zaman şimdi nereye gidelim? Söyle kral.
Bence banyoya gideyim.
Gidelim kral. Sağa dön.
Burada birinci şey.
Evet, burada küçük bir banyomuz var. Burayı çok kullanmıyoruz.
Ama tavanına bak. Bir tavanına.
Burada kirli eşyalar.
<laughs>
Burayı çok kullanmıyoruz ama diğer tuvalet dolu olduğu zaman girebiliyoruz. Burada annemin ıvır zıvır temizlik eşyaları var.
Burada da diğer tuvalet.
Bu tıraş köpüğü yediğim videoda gelmiştik buraya zaten.
Evet. Şurada o tıraş köpüğü duruyor.
Burası böyle
Kapanıyor açılmıyor.
basit bir.
Burada böyle annemin makyaj malzemeleri var.
Onları göstermesek de olur.
Burada işte şeyler var.
O zaman şimdi nereye komutanım?
Hmm, bence.
Salon.
Evet.
Ve son olarak dağınık bir mutfak.
Evet.
<laughs> Zaten kek videosunda burayı görmüştünüz.
Yani
Bence burayı çok karıştırmayalım. Zaten dağınık. Zaten herkesin mutfağı çok farklı olacağını düşünmüyorum.
burada da anneler gününden annem.
Sen yapmıştın değil mi?
Evet. Şurada anneler gününden Türkçe, okuldan Türkçe ders. Buradan yine balkona çıkıyor.
<laughs> O zaman odamıza gidelim.
Bir yeri unuttum.
Ne?
Balkondaki şurası. Bir yeri unuttum. Anne.
Burası da ıvır zıvır şeyleri yine.
Evet.
Burada işte yemek malzemeleri falan var. Işığı açıyor.
Hiç fark etmedi. O zaman bence bu kadar yeter İdo.
Yoksa babamların da odası da var ama orası öyle bir dağınık ki. Babam da böyle çıplak yani.
Anne bizi dövecek İdo. Evet arkadaşlar, evimizde çok bir şey yok zaten.
Bekleyin. Şöyle.
Yine de bir gösterelim dedik biz.
Evet.
O zaman siz de basket maçına giderken görüşürüz.
Evet. Bir de burnuma ne oldu diyenler de ben de bilmiyorum yani.
Göster. İyi.
Görüşürüz. Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben film izliyordum. Ve izlediğim çok fazla saçma ama gösteriyorum. Anlarsınız. Anlayanlar yazsın. Ama şimdi kapatacağım çünkü maça gidiyoruz. Kumanda nerede? Evet, şimdi yola çıkabiliriz. Yamuk.
Anne ne yapıyorsun?
Android. Almanca öğreniyorum.
Niye peki her dakika Almanca öğreniyorsun?
Android çok çalışmam gerekiyor. <laughs> Bu sefer de öğrenemiyorum. Çok tekrar etmem gerekiyor.
Ben de size söyledim.
Sen genç adamsın oğlum. Anneyle sen bir misin?
Ben Almanca duyuyorsun. Ben Almanca
Evet, bu maç bizde değil mi?
Evet, bir de bugün de birincilerden maç.
Evet, birincilerle ama fark ederse
Kazanacağız.
terk eder. Fark ederse
Sakin.
terk eder. Oyna. Oyna.
Ya.
Yo, uyan, geldik.
Ve maç bitti.
Maç bitti, eve bile geldik.
Yenildik. Ama birinciler zaten yenilecek.
Elimize verdiler, elimize. <laughs>
Galiba yüz bir de kaç altmış dokuz mu yetmiş yendiler. O kadar.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bence çok güzel bir video olmadı.
<laughs>
Arkadaşlar ilk vlogumuzdu, bence çok beceremedik ama <clears throat> ne yapalım?
Evet, bir de çok fazla kesik oldu. Böyle çok fazla dondurduk videoyu.
Ama olsun, ilk videomuzdu, yani ilk vlogumuzdu. Siz bize neleri daha iyi yapmamızı istiyorsanız ya da ne yapsak daha iyi olurdu diyorsanız onları lütfen yazın, biz de kendimizi geliştirebiliriz.
Bir de bugün abim maç olduğu için birazcık bir dondurmamız lazım demişti. O yüzden çok fazla sıkıcı oldu.
Yani bugün maçım olduğu için çok bir şey yapamadık. Evdeydik, evi falan gösterdik ama bir yerlere gidemedik. E tamam, maçta da elimize <laughs> verdiler.
Yani bildiğin bir şey vardı.
Yenildik çok pis yani.
E, kırk beş sayı falan vardı yani o kadar.
Birincilere karşı oynadık. Biz de üçüncüyüz galiba.
Evet.
Ya adamlar namağlup, hiç yenilmemişler. Ama olsun, yenilmek de var bu hayatın içinde de, basketbol içinde de. Bu durumlarda ben her zaman kendime iki soru sorarım. Sizin de bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir, elinden geleni yaptın mı? İki, elinden geleni coşkuyla, tutkuyla yaptın mı? Bu sorulara evet diyebildiğiniz zaman kendinizi gerçekten özgür hissediyorsunuz.
Abi,
Ve hayatta yenilmeler de var. O yüzden üzülüp ağlayacağımıza devam edip diğer maçları kazanmaya bakalım.
abi de Yusuf da şey yaptı. Xbox'ta şey yaptı. En sonuncu araba yarışı oynuyor. En sonuncudan bir tur kaldı ve en sondan şey birinci oldu. En sonuncudan hem de az kalmıştı yarışın bitmesi.
Yani,
Son anda kazansaydı.
yani hiç pes etmeyin diyorsun.
Evet. O da şey demişti hep de.
Evet arkadaşlar,
Birinci ikinci savaşmak gerektiği demiş.
Yiğit'in de bugünkü özlü sözü hiç pes etmeyin oluyor. O zaman bizden bugünlük bu kadar efendim.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalın.
Üç deyince video kapanacak. Bir, iki.
Abone olun.
İki, üç.
It feels like I'm skydiving when I text you. Rose petals on the floor outside your bedroom, sunshine.